Dünyaca ünlü J S S marka servo motor ve step motorlardan bugün bir K V servo motorları tanıyacağız. Arkadaşlar, bir K V servo motorumuz dört Newton metre güç üretmekte. Tutma torkudur tabii ki bu. Step motor sürücüsü, güç kablosu, enkoder kablosu ve sinyal kablosu olmak üzere on metre arkadaşlar, tekrar yineleyeyim. Mermak C N C marketinde sitemizde tüm detayları mevcut. Dünyaca ünlü bir marka, distribütörlüğü Mermak C N C'de uygun fiyatlarla enkoderli, e, hibrit motorlarla karıştırılmasın. Orijinal servo motor, hız, hassasiyet, kalite ve uygun fiyat isteyen arkadaşlar sitemizden inceleyebilirler. Birçok sektörde enkoderli servo motor diye step motorların arkasına enkoder ekletilerek, e, hibrit motor adı altında servo motorlar satılmakta. Orijinal motorlar, orijinal sürücü, on metre kablosu, sinyal kablosu, fiyatlarını da inceleyin arkadaşlar. Mermak C N C Türkiye distribütörlüğünde garantili.